Reis geri döndü, hem de dönüş o dönüş. Kamala ablamızı ciddi fark atarak geride bıraktı ve büyük vaatlerle döndü. Bugünkü videomuzda da önümüzdeki 4 yıl içerisinde Reis Baba oldu da bu sözlerini, vaatlerini yerine getirirse ne olur, getirmezse ne olur? Gelin bir göz atalım. Geçtiğimiz salı günü Amerika yeni başbakanını seçti ve bu başbakanımız sarı kafaların sarı sülosu Donald Duck. Kişisel olarak hiçbir tahammülüm yok kendisine, fakat verdiği ekonomik vaatler gerçekten kulağa dolu dolu geliyor. Nedir bu ekonomik vaatler? Bunlara bir göz atalım ve bundan önce şunu hemencik belirtmek istiyorum sizlere. Seçimlerde sadece Reis Baba kazanmadı. Aynı zamanda partisi olan Republican Party, yani Cumhuriyetçiler Partisi kazandı. Çünkü başkan Donald Trump oldu. Senato'da da büyük ölçüde yine Cumhuriyetçiler ön planda. Aynı zamanda House of Representatives dediğimiz, yani bir nevi milletvekillerini de yine büyük çoğunlukta Cumhuriyetçiler ele geçirdi. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Önümüzdeki 4 sene boyunca ağırlıklı olarak Cumhuriyetçilerin kontrolü altında yönetilen bir Amerika seyredeceğiz. Donald abimizin verdiği sözler, vaatler neler? Onlara geleceğiz. Yine yorumlara değinmek istiyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim. O kadar güzel, o kadar samimi, o kadar sıcak yorumlar geliyor ki gerçekten bazılarında ne diyeceğimi bilemiyorum, bulamıyorum. Saçmalıyorsam lütfen kusuruma bakmayın. Herkese, her birinize kucak dolusu, yürek dolusu sevgiler diliyorum. Özellikle vergisel anlamda büyük vaatlerde bulunan Trump baba öncelikle emeklilerin maaşlarına değindi. Emekli maaşlarından artık vergi kesilmeyeceğini bildiren Trump baba tabii ki de emekli olanlardan veya olmak üzere olanlardan destek gördü doğal olarak ve tabii ki de emekli maaşıyla burada rahat yaşayanlar da var fakat zorlananlar da var, takdir edersiniz ki, ve özellikle bu zorlanan kısım tabii ki de çok ciddi, çok derin bir nefes alacak. Bu sözlerden bir diğeri de bahşişler. Şimdi bahşiş burada Amerikan kültüründe çok önemli, çok büyük rol oynayan bir gelir kaynağıdır arkadaşlar. Herhangi bir hizmet sektöründen olsun, herhangi bir işte garsonluk olabilir, şudur budur, Taksi şoförlüğüdür. Kazandığınız bahşiş olan gelirleri de rapor etmek ve vergi dairesine bildirmek zorundasınız. Nakit olanları cebe cukka yapıp bildirmeyen var mı? Elbette var. Fakat kredi kartıyla yapılanlar tabii ki de bildirilmek zorunda. Uzun sözün kısası, artık bundan sonra eğer ki Donald Trump dediği gibi yaparsa ve bahşişlerden vergi alınmayacağına dair bir yasa koyarsa ortaya, doğal olarak kazandığınız vergileri artık bildirmek, rapor etmek durumunda kalmayacaksınız. Gelelim bir diğerki sözüne, o da yine vergilerle alakalı overtime dediğimiz mesai saatleri üzerinden alınan vergi. Donald Trump'ın dediği şey şu. Amerika'da full time, yani tam zamanlı bir çalışma 40 saattir arkadaşlar. 40 saatin, haftalık bahsediyorum, 40 saatin üzerine çalıştığınız her bir saat için size çalıştığınız yer time and a half, yani 1,5 saatlik ya da 1,5 dilimlik bir ödeme yapması gerekiyordur. Yani şöyle bir örnek verebilirim. Normalde saatine 20 dolar kazanıyorsanız overtime yaptığınızda, yani mesai yaptığınızda her saat başına 1,5, yani 30 dolar kazanıyor olmanız durumu var. Şimdi Donald Trump'ın dediği 40 saati doldurduktan sonra mesai yapıyorsanız o kazandığınız ekstra paradan vergi alınmayacak arkadaşlar. Bu mesai çalışanlarına biraz da olsun nefes aldıracak mıdır? Elbette. Sarıların Sülo Başkanımızın bir diğer vaadi de şuydu. Bir önceki başkanlığında yaptığı corporate tax dediğimiz kurumsal şirketlere uyguladığı vergi indirimiydi. Eskiden %29 olan vergiyi şirketler üzerinden %21'e çekmişti ve 2025'in sonlarına doğru bu vergi indirimi expire, yani zamanı dolacaktı ve tekrar %29'a çıkacaktı. Biden ve Harris yönetiminin bizlere söylediği, biz bunu ellemeyeceğiz ve eski haline döndüreceğiz ve hatta şirketlere %33-34'e kadar çıkarmayı planlıyoruz demişlerdi. Ve Donald Trump'ın bu saatten sonra yapmak istediği şey nedir? Tabii ki de ilk başta o yaptığı şeyi öncelikle bir, devam etmesini sağlamak, iki, daha da indirime gitmek istediğini söyledi. Şöyle, şu an %21'e, daha önceden %21'e çektiği şirket vergilerini artık %20'ye, yani bir puan daha düşüreceğini, Artı bir de bunun üzerine eğer ki üretim yapan bir şirketseniz ve şirketiniz eğer Amerika içerisinde üretim yapıyorsa o %20 üretimi Amerika'da olan şirketler için %15'e kadar çekilecek arkadaşlar. Sarı kafanın verdiği bir başka söz, bir başka vaat de kazım yapmak. Bol bol petrol ve doğalgaz kazımı yaparak Amerika'daki hem benzin hem de enerji harcamalarını, faturalarını biraz daha hafifletmek, hem halka hem de işveren şirketlere biraz daha olsun kolaylık sağlamak ve ekonomiye de bu yandan bir şekilde biraz daha katkıda bulunup düzeltmek. Eğer bu doğru bir şekilde yapılırsa işe yarar mı? Tabii ki de. Ama bakalım nasıl bir politika uygulayacaklar ve nasıl bir yol çizecekler? Dediğim gibi hep beraber oturacağız, izleyeceğiz. Zaten bu saatten sonra her birimizin yapabileceği tek şey bu. Sevsek de sevmesek de artık yeni başbakan bu sarı kafa sarıların sülo. Videomuzu sonlandırmadan önce şuna da değinmeden geçemeyeceğim. Aslında Amerikan yeni başkanının bu ayın, yani Kasım ayının sonunda bundan yaklaşık 2 ay kadar önce suçlu bulunduğu 34 tane suç üzerinden mahkemeye çıkacağı ve yargılanacağı bir durum var. Bu ayın 24'ündeydi yanlış hatırlamıyorsam ve bu 34 suç sebebiyle hapse girme olasılığının normal şartlar altında çok büyük olasılık olduğunu buradan tabii hepinize hatırlatırım. Fakat artık senaryo değişti. Şimdi karşımızda bir Amerikan başkanı var ve federal yasalar en son okuduğuma göre, ki bunu biraz daha bakıp araştıracağım. Ne kadar doğru ve ne kadarı doğru onları da araştırıp sizlere yine iletirim. Fakat gördüğüm kadarıyla Amerikan başkanının bu gibi suçlardan federal hapis evine girme olayının çok düşük olasılık olduğunu gördüm. Dediğim gibi ne kadar doğru bunu araştıracağım sizler için. Fakat oldu da yanlışsa ve gerçekten suçlu bulunup hapse girerse bu sefer Amerika'nın ilk hapisten yöneten başkanı Donald Trump olacak ve tarih yazmış olacağız. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz oğlum sevinçten havalara zıplayacaktır. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu muhteşem bir hafta diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Efendim, hadi gel.
Hadi gel gel, gir içeri, gel bakalım burada ne var? Ne var burada? Ups. Dur, kafayı eğmem lazım. Wow, çok güzel. Ne? Hi.
Hello.
Can you hear me?
Hello.
Hello. Gel. Gel gel gel. Koş yukarı, koş yukarı. <laughs> Hi. Herkese hi mi diyoruz? Wow. Gel bak bak, burada ne var, gel. Çık oraya. Gir oraya. Çık oraya. That's okay. Be careful, okay? Wow. Ne geçti oğlum? Stingray, evet. Yeah. Stingray geçti. <laughs> Yerim ben seni. Çık buraya. Evet, ne var orada? Ne yapıyorlar? Merhaba.